Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Sizinle şimdi birlikte nasıl ne de G T A San Andreas'te şey onu göstereceğim. G T A San Andreas'te yani bütün görevler nasıl bitirilir onu göstereceğim. Benim eski kanalıma giriyoruz. Azıcık aşağı indiriyoruz. İndiriyoruz. Bu bayağı eski kanalım. Buradan hemen sesi arkadaşlar. Buradan kapatıyoruz. Benim vereceğim link bu. Buradan hemen tıklayın üzerine. Arkadaşlar tıkladınız ya, buraya atıyor arkadaşlar, hemen buradan şey yapalım. Ha, bunu indiriyorsunuz buradan. Bu arada yüzden topumu değiştirdim. İndiriliyor arkadaşlar. Hemen indirildi. Hemen ben de buranın şeyini kopyalayayım. Dur. Dur. Şuranın linkini alayım hemen. Durun be. Hemen şuranın bir linkini alıp geleyim. Evet. Arkadaşlar hemen indirildi. Tamam, linkini aldık. Şimdi ZArchiver indiriyoruz. Hemen Play Store'ya giriyoruz. ZArchiver zaten kolay. ZArchiver hemen indiriyoruz. Aç'a basıyoruz. Download'a basıyoruz. Download'a bastıktan sonra şunun üstüne basıyoruz. Görüntüleye basıyoruz. Buraya basıp tutuyoruz. Çok yaşa. Buraya basılı tutuyoruz. Kopyalaya basıyoruz en aşağıda. Bastıktan sonra cihaz hafızasına giriyoruz. Android'e basıyoruz. Data'ya basıyoruz. Sonra Rockstar Game G T A S ona basıyoruz. Files'e basıyoruz. Buraya arkadaşlar yeşil tuşa basıp yapıştırıyoruz. Hemen zaten oldu arkadaşlar. Şimdi hemen G T A San Andreas'ımıza geçelim. G T A San Andreas'e giriyoruz. Bir günde iki tane video yani güzel. Offline'a basıyoruz. Arkadaşlar diyeceksiniz ki ben bunları yapmayı biliyorum ama kurmayı bilmiyorum yani modu. Star Game, Star Game, New Game'e basmıyoruz. Bak burada New Game yazıyor. Hayır. Bir tane yanına Love Game'e basıyoruz. Bastıktan sonra bu sürü şey çıkıyor. N R G beş yüz. Bak şuna basıyoruz, N R G beş yüze. Bastıktan sonra hemen böyle menü kaplıyor.
Hemen açılıyor böyle. Hadi. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız. Bakın arkadaşlar, bir sürü silahımız falan var. Silahımız, bir sürü şeyimiz var arkadaşlar. Paramız bayağı haline çok var. Yeşil dört. Bütün görevler bitti arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi dolaşabilirsiniz. Bakın. Hoppa. Mesela şu adamı katanayla. Zon zon zon. Katanam var. Hadi. Silah alalım. Tamam. Arkadaşlar bayağı iyi yani. Bunun indirme videosu da zaten kanalımda arkadaşlar. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada. Araba bulup hemen bitireceğim. Araba. Bu böyle siyah şeyler. Dur be. Mercedes, Mercedes. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.